Aa, çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada? Mila? Babacığım ne yapıyorsunuz? Park mı yapıyorsunuz buraya? Ayaz? Niye kapatıyorsunuz siz burayı? Köpek gelmemesi için. Azra sen ne yapıyorsun kızım? Sen de taş mı taşıyorsun? Aa. Milacığım? Efendim kızım? Onu kaldıramazsın ama o çok ağır. Babacığım o çok ağır ama. Ayaz şu taşı kaldırabilir misiniz beraber Mila'yla? Kaldırabilir misiniz? O zaman bir kaldırın bakalım, kaldırabiliyor musunuz? Beraber. Ama beliniz ağrır sizin öyle. Azra da yardım etsin size. Azra sen ne yapıyorsun? Aa, Ayaz Azra'ya bak, kozalak yiyor. Azra'cığım o yenmez ama. Azra. O yenmez ama. At onu. O yenmez. Aferin sana. Alkışlayın. Azra'yı alkışlayın. Attı. Bravo. Evet. Azra sen de Mila'ya yardım et. Taşları kaldırın hadi yerden. Aa, yağmur yağacak Mila. Bak hava gürüldüyor. Tamam, onu elinden düşürürsün ama bak bacağın acıyabilir. Onu getir buraya koy bak Mila. Azra bak sana veriyor taşı Mila. Sen yardım edecekmişsin Mila'ya. Yardım edemez misin? Baba nerede? Baba yok. Baba yok. Aa, babam mı yardım edecek? Evet. Mila sen ne yapıyorsun kızım o taşı? Ne yapacaksın? Yok, bence o taşı buraya koy. Burayı kapatmalısın, gel. Hemen bak burayı kapatabilirsin. Evet. O çok ağır ama Ayaz. Aferin, onu koy oraya ama Ema elini sıkıştırma, tamam mı Milacığım? Tamam babacığım. Mila bak Ayaz senden yardım istiyor. Ayaz senden yardım istiyor Mila. Evet, ikiniz tutun, aferin size, yavaş yavaş götürün onu çocuklar. Evet. Evet, inşaatımız bitmek üzere değil mi kızım? Mila sen park yavaş düşeceksin. Acıdı mı? Acıdı mı Mila? Acımadı. Sen onu kaldıramazsın ama Milacığım ya.
Baba ben kaldırırım.
Kaldırır mısın? Azra sen de yardım et Mila'ya. Evet, sen de yardım eder misin? Tamam, of Mila düştü. Ayaz Mila'yı kurtar çabuk. Mila'yı kurtar. Mila düştü, Mila'nın elleri acıdı bak. Acıdı mı Mila'cığım ellerin? Çok mu acıdı? Tamam, bir şey olmaz. Mila, Ayaz taşı kaldıramıyormuş, yardım eder misin? Hemen yardım et. Hemen yardım et Mila'cığım. Ama Mila sen çok düşüyorsun bugün babacığım ya. Mila uf mu oldu kızım? Aa, Mila'nın elleri uf oldu Azra.
Aferin size. Şimdi ikiniz beraber onu tutun, götürün. Ya Mila'nın parkı ne güzel olmuş. Her yeri kapatmışlar. Bakar mısınız? Sen de götür o kızı taşım kızım. Sen de taşı götür. Götür. Git bir tuğla da sen koy hadi. Evet. Bak Mila, Azra da tuğla getiriyor bak. Bak size tuğla getiriyor Azra. İnşaatınız bitti mi? Bitti mi inşaatınız? Efendim kızım. Efendim babacığım. Bacağım acıdı. Dikkat et babacığım. Dikkat edin ama. Çocuklar burası ne kadar güzelmiş böyle. Burası ne kadar güzelmiş böyle. Değil mi Mila? Evet. Şimdi yağmur yağıyor bence. Bakın bence yağmur yağacak. Hemen bunun altına girmeliyiz. Hemen çadırın altına girelim. Gelin. Buraya yağmur yağabilir. Hemen evimizi yapalım, buraya girelim bence. Ha, buraya girelim beraber. Çabuk çabuk Mila, dikkat et. Ayağına düşürme taşı taşı. Mila senin üstünü mahvetmişsin ama babacığım ya. Efendim babacığım. Tamam, buraya mı koyacaksın? Koy oraya kızım. Aferin, sen usta mı oldun Mila ya? Ne kadar güzel örüyorsun böyle. Azra sen de mi getiriyorsun? Getir sen de buraya koy Azra. Bak getir. Buraya koy. Koy buraya. Buraya koy. Buraya koyabilirsin bak. Evet. Aferin sana Azra. Ayaz sen getirmedin mi? Sen de getireceksin. Ayaz senin ensen yanmış ya. Kıpkırmızı olmuşsun. Milacığım ne yapıyorsun? Büyük taşı mı getiriyorsun? Çabuk. Çabuk yardım et Azra Mila'ya. Yardım edin, yardım et, yardım et. Onu koy. Aferin Mila sana. Bravo babacığım. Bravo babacığım. Elin mi sıkıştı, ne oldu? Hemen hemen yardım etmeliyim Mila'ya. Elini sıkıştırdı çünkü Mila. Aferin size. Burası bitti. Burası bitti. Şimdi şuradaki tuğlaları getirelim. Yerdeki tuğlaları getirelim. Evet. Heh, onları alın. Buraya koyun bence. Bakın burayı kapatmalıyız Mila. Mila bence burayı kapatmalıyız bakın. Aa Mila öksürüyorsun sen. Hasta mı oldun? Yavaş yavaş. O bak buraya koyar mısın? Ayaz çok büyük taşı getirdin sen ya. Nasıl getirdin o taşı sen Ayaz? Aferin Ayaz. Belini ağrır ama Ayaz.
Baba bak ben çok kaydım.
Aa Mila da kiremit getiriyor. Evimizin bacası bitti. Evet onu koyalım. Azra yavaş kafana devireceksin onu. Yavaş kızım ver onu bana, ben koyayım ver.
Baba şunu kalamışım.
Onu ben koyayım. Onu buraya koyalım. Evet. Onu da buraya koyalım. Bak böyle koyalım buraya. Burası ev olsun. Tamam. Evet. Ayaz sen de onu oraya koy. Aferin size.
Milacığım bence yeterli evimiz ya. Bence oldu. Bence oldu Ayaz, oldu mu? Olmadı mı? Neden olmadı Ayaz? Bak Mila size tekrardan tuğla getiriyor. Onu da yardım et Ayaz Mila'ya. Yavaş yavaş. Bakın şimdi kafanıza devirebilirsiniz onları. Dur. Mila, Mila kafana devirecek. Tamam, burası oldu bence. Şimdi hadi bay bay yapın arkadaşlara. Bay bay. Tamam, bay bay yapın. Tamam, siz bitirmeye devam edin. Bay bay yapın. Ayaz bay bay yap oğlum. Görüşürüz. Azra bay bay. Azra bay bay yapar mısın bana? Azra bay bay yapar mısın bana? Çok yaşa. Bay bay yapar mısın bana Azra? Bay bay. Görüşürüz. Mila görüşürüz. Ayaz bay bay yap. Görüşürüz.